Oppo R on beş cihazlarda cihazımızdan zil sesi çıkmadığında şema ile arızayı takip edip nasıl bulacağımızı bu videoda kısaca izah edeceğim. Cihazımıza ait devre şemasını açtıktan sonra audio devresini buluyoruz arkadaşlar. Bizim audio devremiz burası. Şu şekil ilk başlayacağımız nokta hoparlörümüzü kontrol edeceğiz. Soketimizi kontrol edeceğiz ve ara filmimizi kontrol edeceğiz. Bunların hepsi sağlamsa e, devamında sırasıyla şimdiki e, şimdi videoda gösterdiğim yolu takip ederek arızamızı arayacağız. Öncelikle audio entegremizin besleme voltajı ve battan gelen, yani bataryadan gelen besleme voltajımız geliyor mu gelmiyor mu? İlk önce onu kontrol edeceğiz. O da C yirmi yedi sıfır dokuz e, kondansatörün bir ayağına geliyor. Diğer, diğer ayağı şase kondansatörümüzün. E, sırasıyla devam edelim. Evet, devam edelim şimdi. <clears throat> Buradaki beş voltumuz geliyorsa devam edelim. Hoparlörümüze çıkış uçları var arkadaşlar. L yirmi yedi sıfır altı, L yirmi yedi sıfır yedi e, bu uçlardan çıkıyormuş voltajımız, şey, e, hoparlörümüze çıkış uçları. Gördüğünüz gibi şurada da yazıyor zaten. Speaker artı ve eksi. Bu bobinleri e, burada iki tane kondansatörümüz varmış. yirmi yedi on üç, yirmi yedi on dört C. Bunları kontrol edelim. Şimdi bunları anakart üzerinde bulalım. Ne demiştik? L yirmi yedi sıfır altı, pardon, C yirmi yedi sıfır dokuz. Yeri neredeymiş arkadaşlar? Onu bulalım hemen. Evet, C yirmi yedi sıfır dokuzumuz burada. Ne demiştik? Burada bu kondansatörümüzün ayağında bir ayağında beş volt olacak. Bu da audio entegremizin besleme voltajının giriş ucuydu. Devamında e, ekranımızı şu şekil biraz ufaltırsak yerini de tam görmüş oluruz anakartta. Evet, kondansatörümüz burada arkadaşlar. Devamında ne demiştik? L yirmi yedi sıfır altı bobin. Buradaki beş voltumuz varsa L yirmi yedi sıfır altı bobinimize bakacağız.
Şu şekil. L yirmi yedi sıfır altımız burada. L yirmi yedi sıfır yedimiz burada. Bunlar bu bobinler hoparlörümüze çıkış uçlarımızdı. En son bunlar da sağlamsa U yirmi yedi sıfır iki entegremize bakacağız. Bu da bizim audio entegremizdi. Şu şekil şemadan tekrar göstererek gidelim. Gördüğünüz gibi buradan beş volt giriyor arkadaşlar. V B A T'tan. Devamında entegremizden çıkış ucu hoparlöre çıkış uçları B yirmi yedi sıfır altı, yirmi yedi sıfır yedi. Gördüğünüz gibi anakartımızda da bakalım hemen yerlerine. Şu şekil. L yirmi yedi sıfır altı, L yirmi yedi sıfır yedi, U yirmi yedi sıfır iki. Gördüğünüz gibi burada parçalarımız. R on beş cihazlarda, Oppo R on beş cihazlarda zil sesimiz çıkmadığında arızayı bu şekil takip ediyoruz. Kolay gelsin.